Hava sıcak. Elce vuhar. <laughs> Hava soğuk. Elce <laughs> wu Hava ılık veya ılıman. Elce <laughs> wu Hava ılıman. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Elce <laughs> wu Hava güneşli. Elce <laughs> wu Hava bulutlu. Elce <laughs> wu Hava parçalı bulutlu. Elce wu gaim Hava rüzgarlı ya da fırtınalı. El cevhu asif. Hava. Yağmurlu. El cevhu mumtir. Hava sisli. El cevhu Hava karlı. El cevhu muslic. Hava buzlu. <laughs> bugün havada don var. El cevhu mutecemmid. Hava bugün... <laughs> Gök gürültülü. El cevhu